Dünkü oy atma çağrımdan sonra bugün büyük miktarda oylar atıldı. Başkalarını da yurttaşlarımız oy attırdılar. Böyle devam edeceğiz. Hafta sonu cumartesi ve pazar günleri de oylar atılıyor. Saat on ile on sekiz arasında. Aynı şekilde sadece kimlik gösteriyorsunuz. Kimlikte şöyle ehliyet olur, oturum kartınız olur. Resimli çünkü. Ondan sonra normal kimlik kartı, pasaport. Yani resimli bir kimlik kartından en yakınızdaki oy atma yerine gidiyorsunuz. Kimliği gösteriyorsunuz. Başka bir belgeye gerek yok. Onlar size oy pusulasını veriyor. İçine numarayı yazıyorsunuz. Benim numaram yedi yüz altmış üç. yediyi ortadan çizgili şekilde yazıyorsunuz. Ondan sonra da neyimiz kaldı? Pazartesi ve salı günümüz. Pazartesi günü ve salı günü dokuzdan yirmi arasında oylar atılıyor. Yani son dört güne girdik. Oylarınızı atınız. Bu seçimi inşallah beraber kazanacağız. Şu andaki gözüken o ki herkes oyunu atıyor ve başkalarını da teşvik ediyor. Özellikle dükkan sahibi olan arkadaşlarımız, tanıdığınız kişileri oy atmaya gönderiniz. Sadece iki yıl yaşayan herkes Finlandiya'da oturum izninde yaşayan herkes oy atıyor. Vatandaşlığa gerek yok. Finli tanıdıklarınızı da yine teşvik ediniz. Özellikle çoğu, e, çoğu göçmenin bu oy atma işleminden haberi yok. iki senedir gelmiş bile veya üç senedir oy atma hakkının olduğunu bile bilmiyor. Eve gelen kağıdı nasıl okuyacak Fince veya İsveççe, onu da okuyup anlaması mümkün değil. Faturada olmadığı için çöpe gitmiştir çoğunda. Evet. Bu iş seçimi beraber alacağız. İnşallah gevşemeyiniz. Ben size kendimi anlatmaya gerek yok. Size nasıl faydalı olduğumu biliyorsunuz. Ama belediyeye girmemiz lazım, yönetimine girmemiz lazım. seksen beş kişi seçiliyor. bin yüz altmış bir aday var. Ve adaylarda şöyle, Finlandiya'da mecliste iki yüz milletvekili var. Bunların yüz yetmiş altısı kendi bulundukları, seçildikleri yerlerden adaylar. Çünkü Başbakan Sanna Marin bile Tampere şehrinden aday arkadaşlar. Ondan sonra Avrupa Parlamentosu milletvekilleri, Parlamentosu milletvekilleri gelmiş aday olmuşlar. Partilerin sekreterleri, başkanları, herkes. Çünkü belediye meclisinde bulunmak Finlandiya'da çok önemli. Gevşemeyelim. İnşallah bu seçimi alacağız beraber. dokuz yüz veya bin oy civarında bir oy alırsam seçileceğim. Ama siz gidip oylarınızı atarsanız, başkalarına atırsanız ne olur? Bu iki bini de geçeriz. Evet. E, verilen pusulanın içine nasıl e, numara yazacağınızı da videosunu koyuyorum kısa yedi saniyelik. Arkadaşlar hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.